Endüstriyel futbolun paranın gücünün karşısında Dortmund'da tek başına direnmiş bir yıldız. O da Totti gibi paranın satın alamadığı bir kaptan. Armaya Aşık Olanlar serimizin ilk videosunda sizlere Francesco Totti'yi anlatmaya çalışmıştık. Onun için hazırladığımız videoyu ise hemen şuradan izleyebilirsiniz. Serimizin ikinci videosundaysa sizlere Marco Reus'tan bahsedeceğiz. Videoya geçmeden önce Futbolzede YouTube kanalımıza abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Hadi çok vakit kaybetmeden videoya geçelim.
Gone. It's Marco Reus!
Kariyerinde birçok başarılar, kupalar kazanabilecekken Dortmund'u terk etmemesi, takımın taraftarı Ultras'ı bırakmaması onu kelimenin gerçek anlamıyla kaptan yapıyordu. Alman yıldız oldukça yetenekli bir oyuncu olsa da kariyerinde sakatlıklar bir türlü yakasını bırakmadı. Ama yine de bizlerin gözünde bir ikon olmayı başarmıştı. Hani şu futbolcu havası vardır, bilirsiniz, yürüyüşü, tarzı bir başkadır. İşte Reus tam olarak öyle birisiydi. Hatta bir dönem hepimiz onun saçlarına bile hayrandık. Şimdi hikayemize dönecek olursak Reus'un hikayesi Totti'ninkinden daha farklı ama ortak noktalar aynı. Biz bu armaya aşığız. yirmi beş Mayıs iki bin dokuzda henüz yirmi yaşındayken o sezon Bundesliga'ya yükselen Borussia Mönchengladbach'la dört yıllık sözleşme imzaladı kaptan. Oynadığı ilk maçtan itibaren performansıyla dikkatleri üstüne çeken Reus, kulüpteki ilk golünü ise yirmi sekiz Ağustos iki bin dokuzda Borussia Park'ta iki sıfır kazandıkları Mainz ile oynadıkları lig maçında tam elli metre koşarak atacaktı. Alman fırtınası o sezon otuz üç maçta sekiz gol attı. Diğer sezona geçildiğinde sağ kanattaki yerini de sağlama alan oyuncu daha fazla gol asist katkısı vermeye başlamıştı. Gladbach kötü bir sezon geçirip ligi on altıncı bitirince alt ligdeki takımla Bundesliga'da kalmak için play-out oynamak durumunda kaldı. İlk maçı kazanıp rövanşta da Reus'un attığı golle ligde kalmayı garantiledi. iki bin on bir iki bin on iki sezonu çıkış sezonu oldu Reus'un. O sezon Gladbach'ta otuz yedi maçta yirmi bir gol on iki asist yapınca büyük takımların radarına girdi. Hatta Bundesliga'da yılın oyuncusu ödülünü aldı. Tam da o yıl Jürgen Klopp'un Dortmund'u Bundesliga'da şampiyon olmuş ve Reus'u on yedi buçuk milyon euroya transfer etmişti. Zaten bizim de asıl hikayemiz burada başlıyordu. Ertesi yıl Reus eklemesiyle birlikte sarı siyahlı ekip de iyice güçlenmişti. Kadrosunda Lewandowski, Götze, İlkay Gündoğan gibi isimler vardı. Ligde o sezon pek bir başarı elde edilemese de Avrupa'da bayağı iyi bir performans sergileyince Şampiyonlar Ligi finalinde buldular kendilerini. Hani şu Lewandowski'nin içeride Real'i dörtlediği sezon. Herkesi bir bir eledikten sonra finalde ezeli rakibi Bayern Münih'le karşılaştı Dortmund.
O maçta da skor bir bir iken tüm seyirciler maç artık bitti, uzatmalarda ne olacak derken dakika seksen dokuzda Robert sahneye çıkıp Münih'i iki bir öne geçirdi. Ligdeki en büyük rakibi Şampiyonlar Ligi kupasını da Dortmund'un elinden aldı. İşte kaptanın Dortmund kariyeri de böyle dramatik başlıyor. Sanki son iki sezonların bir spoilerıymış gibi. İlk iki sezon mükemmel oynayıp kırk iki gol yirmi dokuz asistlik performans gösteriyor. Kariyeri hızla yükselirken videonun başında bahsettiğimiz sakatlık belası Reus'un yakasına yapışıp bırakmıyor. Almanya'nın kazandığı iki bin on dört Dünya Kupası öncesi sakatlanınca turnuvayı kaçırıp gidemiyor. iki bin on dört iki bin on beş sezon öncesi tekrardan sakatlanınca o sezon resmen kabus gibi geçiyor onun için ve sadece yirmi maçta ilk on bir oynayabiliyor. Sakatlıklar başına bela olsa da oyuncu kaliteli oyuncu. yirmi maçta on bir gol atmayı başarıyor. Bizimki sakatlıklarla boğuşsa da kaldığı yerden devam ediyor. Diğer sezon özellikle Aubameyang'la yakaladığı uyumla birlikte yirmi üç gol daha atıyor. Sakatlıklar, inişli çıkışlı sezonlar ve en önemlisi hatta Reus'u Reus yapan etken herkes takımdan gidiyor ama bir tek o kalıyor. Düşünün, en sonunda Dortmund'u Dortmund yapan Jürgen Klopp bile gitmiş ama kaptan gemiyi terk etmemiş. Klopp'un gidişi sonrası artık hiçbir şeyin eskisi gibi olmadığı Dortmund'da Reus'a da bir yandan teklifler yağıyordu desek yanlış olmaz. Arsenal, Manchester United, Manchester City, Milan, hatta bir dönem Real Madrid bile ilgilendi. Ama kaptan yine de hepsini reddedip kaptanı olduğu gemiyi bırakmadı. Bu teklifler hakkında düşüncelerini paylaştığında ise şöyle diyordu. Kararımdan hiç pişman olmadım. Ben buraya aitim. Hayalim burada kalıp Şampiyonlar Ligi ve Bundesliga'yı kazanmak. Aslında Avrupa teklifleri dışında onu hemen hemen her sezon isteyen, hatta Lewandowski'yi, Götze'yi ve birçok oyuncuyu eline alan bir takım vardı. Bayern Münih. Reus oraya giderek başarının, paranın ve birçok şeyin daha kapısını açıp onların sahibi olabilirdi. Ama o her defasında kulübe bağlılığını dile getiren bir yıldız oldu ve para her şeyi satın alabilir ama beni asla diyerek bir kaptandan daha öte hale geldi. Dortmund'da oynadığı on iki sezonda şampiyonluğa en çok iki sezon önce yaklaştı Reus. Dortmund, Bayern Münih'in üst üste kayıplarıyla son haftaya seyircisi önünde lider girdi. Kazandığı an şampiyondu artık. Reus bir büyük hayalini geldiği ilk sezon Şampiyonlar Ligi finalinde Bayern'e kaybetmişti. Ama bu defa bunu kaybedemezdi. Mainz karşısında bir sıfır geriye düşüp penaltı kaçırıp üstüne bir de ikinci golü yediler. Maçın sonlarına doğru her şey kabus gibiyken Bayern Münih Köln karşısında son dakikada iki bir öne geçince hayat adeta durdu. Dortmund skoru iki ikiye getirmiş olsa da bu sonuç onlara yetmedi ve sezon yine hüsranla sonuçlandı. Reus diğer hayalinde yaşayamadı. Videonun başında Reus'un son dakika golüyle Şampiyonlar Ligi'ni dramatik şekilde kaybettiğini söylemiştik. Sanki bir dejavu olmuş gibi yine son dakika ve yine Bayern Münih.
Ve artık iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört sezonuna geldiğimizde sarı siyahlılardaki on ikinci ve son yılıydı Marco'nun. Dortmund sezona çok iyi başlasa da her sene ligi kazanan Bayern Münih hegemonyasını bitirmek en büyük favori Dortmund yerine sürpriz bir takıma nasip oldu. İnanılmaz bir çıkış yapan Xabi Alonso'nun Bayer Leverkusen'i. Öte yandan belki lig kaybedildi ama Şampiyonlar Ligi'nde finale kadar çıkmayı da başarabildiler. Sarı siyahlılar önce çeyrek finalde Atletico'yu, ardından yarı finalde de Paris'i eledi. Bu süreçte tarihler üç Mayıs'ı gösterirken Reus, Signal Iduna Park'ta kamera karşısına geçti ve sene sonu ayrılma kararı aldığını açıkladı. Sözlerine son verirken hayatımın yarısını bu kulübe adadım ve çok gururluyum. Çok iniş çıkışlar yaşadım ama bence daha çok inişler yaşadım dedi kaptan. Futbolun bazı oyunculara ya da bazen kulüplere borcu olur. Şüphesiz ki Reus da bunlardan birisi. Futbol hayatının yarısını adadığı Dortmund'daki son maçı Şampiyonlar Ligi finaliydi. Kariyerindeki en büyük iki hayalden biri olan Şampiyonlar Ligi'ni kazanmak yine nasip olmadı. Marco Reus efsanesi de artık kariyerinin sonlarına geliyor. Gemisini terk etmeyen kaptan artık yaşlandı ve sarı duvara elveda edip yerini gençlere emanet ederek gitti. Armaya Aşık Olanlar serimizin ikinci videosunda Marco Reus'u sizlere anlatmaya çalıştık. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Şimdilik kalın sağlıcakla.